Büyük hediyeler kazanmaya hazır mısınız? İyaş A V M'lerden yapacağınız her bin lira üzeri alışverişlerde çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Peki çekilişte hangi hediyeler var? Gelin anlatayım. Bir adet Opel Grandland, şehrin yollarında tarzınızı yansıtın.
You don't have to play it alone. Just let go, surrender, follow the pleasure, 'cause I
Bir adet iPhone on altı, en yeni teknoloji cebinizde.
don't wait for the light to fade, 'cause now is a moment to go.
Bir adet MacBook Pro, yüksek performansın keyfini çıkartın. Bir adet karavan, dört kişilik aileler için özgür ruhlu minimalist bir tatil deneyimi.
See how the lights collide.
Bir adet L G elli beş inç dört K Smart T V, evde sinema keyfi için ultranet görüntü.
To soul.
Sen de sekiz Kasım iki bin yirmi dört yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında bin lira üzeri alışverişini yap, çekilişe katılma hakkı kazan. Alışverişin kazandırdığı yerde buluşalım. Şans burada, sıra sende, şehrin kalbi İyaş'ta.